Burası Samsun, burası Samsun, burası Samsun.
Pot etti bir şey. Ama kimse yok, yol boş.
Burada dağlar kıyıya paralel. Bu şehirde merminin nereden geleceği belli olmaz.
Samsun'da keskin nişancı paniği.
Pot etti bir şey. Ama kimse yok, yol boş.
Kimliği meçhul keskin nişancı on gün içinde altı kişiyi yaraladı.
Nişancı işte o rastgele atıyor oradan e, binadan atılıyor. Yani karşıki binadan. Orada bir kişimiz vuruldu. Şurada bir çocuğumuz vuruldu. Orada bir kızımız vuruldu.
Samsun'da ölüme gidene dur denmez.
Dakikalarca tezahürat yaptılar. İntihar girişiminde bulunan gencin atlaması için tempo tuttular. Görüntüler Samsun'un İlkadım ilçesinden. Abdullah H İ kız arkadaşından ayrılınca bunalıma girdi. Dokuz katlı bir binanın üçüncü katına çıkarak intihar edeceğini söyledi. Toplanan kalabalık atla diyerek tezahürat ediyordu. Çekirdek yiyerek izleyenler bile vardı. Cep telefonu kamerasıyla çekenler de.
Bu şehirde davetsiz misafirler hoş karşılanmaz.
Görüntü Samsun'dan. Avcıların kovaladığı yaban domuzu kent merkezine kaçtı. Ortalık karıştı. Mahalleli domuzu bir süre kovaladı. Boş bir arazide de kıstırdı. Mahalleli ellerine geçen her şeyi hayvana fırlattı. Hayvanı yakalayan mahalleli üzerine basarak hatıra pozu çekti.
Herkes Parisli olabilir, Londralı veya New Yorklu da olabilir. Ama herkes Samsunlu olamaz. Burası Samsun, burası Samsun, burası Samsun.
Pot etti bir şey. Ama kimse yok, yol boş.
Burada dağlar kıyıya paralel. Bu şehirde merminin nereden geleceği belli olmaz.
Samsun'da keskin nişancı paniği.
Bu etti bir şey. Ama kimse yok, yol boş.
Kimliği meçhul keskin nişancı on gün içinde altı kişiyi yaraladı.
Nişancı işte o rastgele atıyor oradan e, binadan atılıyor. Yani karşıki binadan. Orada bir kişimiz vuruldu. Şurada bir çocuğumuz vuruldu. Orada bir kızımız vuruldu.
Samsun'da ölüme gidene dur denmez.
Dakikalarca tezahürat yaptılar. İntihar girişiminde bulunan gencin atlaması için tempo tuttular. Görüntüler Samsun'un İlkadım ilçesinden. Abdullah H İ kız arkadaşından ayrılınca bunalıma girdi. dokuz katlı bir binanın üçüncü katına çıkarak intihar edeceğini söyledi. Toplanan kalabalık atla diyerek tezahürat ediyordu. Çekirdek yiyerek izleyenler bile vardı. Cep telefonu kamerasıyla çekenler de.
Bu şehirde davetsiz misafirler hoş karşılanmaz.
Görüntü Samsun'dan. Avcıların kovaladığı yaban domuzu kent merkezine kaçtı. Ortalık karıştı. Mahalleli domuzu bir süre kovaladı. Boş bir arazide de kıstırdı. Mahalleli ellerine geçen her şeyi hayvana fırlattı. Hayvanı yakalayan mahalleli üzerine basarak hatıra pozu çekti.
Herkes Parisli olabilir, Londralı veya New Yorklu da.